Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Beyaz Saray doğrulayıp duyurdu. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby, basın toplantısında bir gazetecinin Korgeneral James Gillen ve diğer bazı kişilerin İsraillere danışmanlık yapmaları için gönderildiği teyit edebilir misiniz sorusunu yanıtladı. Kirby, İsrail'in düzenlediği ve ileride düzenleyebileceği operasyonlara uygun deneyime sahip olduğunu düşündüğümüz askeri yetkililerin kendi deneyimlerini paylaşmak üzere orada olacağını söyleyebiliriz şeklinde konuştu. ABD'den yayın yapan Axios Haber Gazetesi, Biden'ın İsrail ordusuna danışmanlık yapması için başka üst düzey yetkililerle birlikte Irak'ta DAEŞ'e karşı yürütülen özel operasyonlarda görev almasıyla bilinen Korgeneral James Gillen'i seçtiğini iddia etmişti. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları 7 Ekim sabahı İsrail'e Aksa Tufanı adıyla kapsamlı bir saldırı başlatmıştı. İsrail ordusu da onlarca savaş uçağıyla Gazze şeridine saldırıya başlamıştı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.